Merhaba arkadaşlar, ben netr0n. Xenforo nokta G N T R adresi için hazırlamış olduğum XenForo videolarına hoş geldiniz. E, biliyorsunuz daha önce XenForo kurulumundan bahsetmiştim. Adım adım giderek XenForo Türkçe yama nasıl yüklenir bundan bahsedeceğim. E, tabii ki e, dil dosyasını videonun altında link olarak vereceğim. Tıklarsınız, buraya üye olursunuz ve bu alandan da indirim gerçekleştirirsiniz. E, anlamadığınız yerde tekrar buraya bakarak e, yazılanları uygularsanız e, dil dosyasını başarıyla yüklersiniz. E, kısacası uzatmadan hemen anlatıma geçelim. E, admin panelini açıyorsunuz. Home kısmından Language kısmına tıklıyorsunuz. Bir dos dil dosyası yükle kısmına import tıklıyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz ve dil dosyasını import ediyorsunuz. Tabii bu işlem biraz e, zaman alacak. E, videoyu durdurmak da istemiyorum. E, bekleyeceğiz. Evet, yükleme başladı. E, kısaca siteden de bahsedeyim size. E, XenForo G N T R yeni bir forum. XenForo kullanıcına destek verecek. E, ücretli temalar, ücretsiz temalar, eklentiler, Türkçe dil dosyaları paylaşımları yapılacak burada. E, tabii ki üye olursanız, XenForo forumunuz varsa, XenForo forum sahibiyseniz e, forumunuza ek özellikler, forumunuza yenilikler, şablon değişiklikleri, soru cevap şeklinde takıldığınız yerde sorular sorabilirsiniz. Ee, üye olmanızı istiyoruz. Üye olursanız seviniriz. Evet, yükleme devam ediyor. Evet, admin paneline geçti. Dil dosyası e, etiket tarafından çevrildi. XenForo bir nokta beş nokta on bir destekliyor. E, ve güncellendikçe de e, burası da güncellenecek. Çünkü biz e, Türkçe dil dosyalarına çok dikkat ediyoruz. E, bu konuda da e, kullanıcılara gerektiği kadar güncel tutmaya çalışıyoruz. Güncel bilgiler vermeye çalışıyoruz. Dil dosyası yüklendi. Gördüğünüz gibi Türkçe. E, bunu seçiyorum. Ve forma bakıyorum. Form kısmından dil alanını seçiyorum ve Türkçe diyorum. Görüldüğü gibi sitemiz Türkçe'ye döndü. Admin panelimiz Türkçe'ye döndü. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin.